Böyle geziyoruz. Dedim ya, benim bugün hedefim gençler. Gençleri bulunca hemen mikrofonu uzatıyoruz. Baran, ne yapıyorsun burada? Fuarda neler yapıyorsun bakalım? Biraz bize anlatır mısın?
Evet, biz burada işte biraz demonstrasyon yapıyoruz. Birkaç video götürdük. Yani müşterimizden. Ve burada işte paylaşıyoruz. Müşteri bulmaya çalışıyoruz.
Nedir yaptığınız yazılımlar nedir?
Evet, biz computer vision yani yapay zeka ile çalışıyoruz. Üretimde hata ya da varlık yokluk, anomaly detection yapıyoruz. Ya işte kamera bazlı. Ya öyle.
Bu yaptığınız yapay zeka firmalara ne kazandırıyor?
Ne kazandırıyor? Üretimde daha çok karlı, Verimlilik, aynen.
Verimlilik. Kalite.
Kalite, Güvenlik doğru.
Güvenlik.
İnsan güvenlik de yapıyoruz aynen. İşte yani her şeyden karlı. Yani her açıdan karlı.
Evet, sizin gibi gençlere çağrı ne olur?
Ne gibi?
Yani bu yapay zeka ile ilgili olarak, dijital çağla ilgili olarak ne önerirsin gençlere?
Ya orada çok şey olmamız lazım yani. Çok önde olmamız lazım. Çünkü daha çok geliştirecek. Ve orada işte önde olmamız lazım, çalışmamız lazım.
Çalışırsak yapar mıyız?
Yaparız.
Allah'ın izniyle yaparız, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Evet, yani bu gençlerde bu inanç, bu azim olduktan sonra kimse Türk'ü durduramaz.
Tabii. Yok. Zaten yani Türkiye bu şeylerde çok önde. Yani fark ettik zaten. Biz zaten İstanbul'dan geliyoruz. Ve burada Almanya'da çok ihtiyacı var. Türkiye'de çok ihtiyacımız yok. Yani orada market çok büyük değil. Burada daha büyük gördük. Çünkü Türkiye orada çok önde yani. Bu dijital dönüşte.
Berhan'ı tebrik ediyorum. Ne diyor? Hedefi biz diyor Almanya koyduk diyor. Yani bugün sanayinin ve teknolojinin gelişmiş olduğu bir ülkeye hedef koymuş. Hedef pazar Almanya.
Doğru.
Avrupa Birliği, doğru mu?
Aa, doğru. Evet.
Evet.
Burada gelişecek.
Burada gelişecek. Evet. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.